Atayım. Şu Twitter muhabbetini merak ettim ya. Elraen'e ne olmuş Twitter'da? Bir bakayım şurada dur. Yalnız ne yaydık ha? Vallahi kaç saattir yayıyoruz biz? Ananın gözü yedi saat on dakikadır yayında mıyız biz? Elraen özür dile. Ne olmuş? Ne olmuş? Ne ki?
Sekiz tane gördük abi.
<laughs> Hepsi aynı lan.
Abi hepsi aynı ya. Yarrağıma bak.
Yarrağa bak.
Bundan sekiz tane gördük abi.
<laughs> Hepsi aynı lan.
Abi hepsi aynı ya. On. Bu
Olmamış Jisoo ya.
Bunda tam bu ne? Bak bu full maket abi. Bu full
Bu arada bu kızın makyajsız... Ah.
ma
Makyajlı bile şey.
ne Ladyboy'du o bu arada, net eminim.
Niye bu kalisi gibi uzanmış?
Ha katana karı bu işte, burnu aşağı.
E, bu mu? Bu mu? Lan bu mu ırkçılık?
Olmamış Jisoo ya.
Bundan mı linç yiyor? Lan ne var bunda? Hepsi aynı dedi diye mi? Asyalılar birbirine benziyor.
Hiç hoşlanmam. Irkçılığı hiç sevmem. Irkçı insanları asla asla hayatımda tutmam. Nefret ederim, kabul etmem. Ha bunların hepsi şahit. Öyle boş boş şeylerle bana saldırı düzenlemeyin amına koyayım.
Yani şuna.
Orada ırkçılık diye bir şey yok yani. Oradaki şeyi ırkçılık sanmışlar herhalde yani. Ulan bunların hepsi aynı, anlamıyoruz.
Oğlum çekik gözlülerin hepsi birbirine benziyor. Söylemek de ırkçılık mı?
Hatta o konuşmayı hatırlıyorum.
Tam sekiz tane Norveçli gelse o da aynı yani.
Ya hayır, ben hatta orada şeyi sordum. Dedim acaba onlar da bize baktığı zaman bizi aynı mı algılıyorlar diye bir yorum dönmüştü. E işte işine göre kesmiş atmış, özür dile diye beş yaşında çocuklar amına koyayım. Yani ben ırkçılıktan hiç hoşlanmam. Irkçılığı hiç sevmem. Irkçı insanları
Buna ırkçılık diyenler de
Buna demiş, o da şuna demiş. Mikro.